Herkese merhaba. Uygun ücretli terapi hakkında konuşacağız bugün. Ee, hocam, Bayram hocam.
Merhaba Mehmet Hocam.
Nasılsın hocam?
Teşekkür ederim. Sağ ol hocam. Sen nasılsın?
Sağ ol hocam. Valla ne zamandır bunu yapmayı düşünüyorduk.
Evet.
Uygun ücretli terapi platformu aldı başına gidiyor. Biliyorsun bin beş yüz iki bin seanslara varan artık öyle ayda e, seanslar yapmaya başlıyoruz.
Evet, evet. Maşallah. Evet.
Ee, hocam bir kere online olmamız çok büyük avantaj. İşte fiyatımızın sabit olması çok büyük avantaj ama bununla beraber gelen bazı sorular var. Hem onları konuşalım hem de danışanlarımızın aklında veya bize başvuru yapacaklarının aklında soru işareti kalmasın istiyorum.
Hı hı. Tabii.
Ben hatta direkt şöyle başlayayım hocam. Uygun ücretli terapinin, yani bizim platformumuzun en büyük avantajları nelerdir?
Evet. Hı hı. Tabii hocam. Ee, kısaca ben anlatayım. Şimdi biz bu uygun ücretli terapi nokta com e, platformunu Mehmet Hoca ile beraber e, yaklaşık dört ay önce birlikte kurduk.
Hmm. Evet.
E, bu platformun temel amacı maddi anlamda psikoterapi desteği almakta zorluk çeken bireylere, destek alamayan bireylere e, uygun ücretten, düşük ücretten psikoterapiyi ulaştırmak. Hocam sen de biliyorsun, özellikle İstanbul'daki şubelerimizde hümanistik psikoloji, gerekse Sirius psikolojide danışanlarımız geliyorlar ve biz onlara destek sağlıyoruz.
Evet.
Fakat belli bir seanstan sonra e, maddi yetersizliklerden dolayı e, bütçeleri yetmedikleri için süreç yarıda kalıyor.
Kesinlikle.
E, süreci tamamlamadan yarıda bırakmak durumunda kalıyor ve bu bizim hiç istemediğimiz bir durum. Özellikle maddi yetersizlikten dolayı e, süreci yarıda bırakma durumları biz sık yaşadığımız için e, böyle bir platform kuralım dedik Mehmet Hoca ile birlikte. E, destek alamayan, e, destek almakta zorlanan bireylere e, psikoterapi desteğini makul ücretten, düşük ücretten ulaştıralım diye bu platformu kurduk. E, ve bu platform özellikle mesela e, İstanbul'da bizim şubelerimiz var. Fakat İstanbul'da değil de Türkiye'nin her yerindeki insanlar bu platformdan, bu hizmetten yararlansınlar istedik. O yüzden bu platformu biz online olarak kurduk. Ee, online olarak Türkiye'nin her yerindeki ihtiyaç sahibi bireylere, destek almak isteyen her e, bireylere biz bu e, hizmeti ulaştıralım istedik. Aynı zamanda sadece düşük ücret terapi desteği sağlamıyoruz hocam, sen de biliyorsun. Aynı zamanda depremzede bireylere ücretsiz olarak destek sağlıyoruz.
Evet, engelli bireylere
Engelli bireylere yine aynı şekilde ücretsiz olarak psikoterapi desteğini ulaştırıyoruz.
evet, destek alalım.
Ee, bununla beraber
Hocam her yönüyle aslında çok avantajlı. Bizim şu anda yani Ağrı'dan, Bitlis'ten, Muş'tan, Kars'tan, İzmir'den her yerden hizmet alan danışanımız var.
evet, evet.
Yani zaten biz memnuniyet anketi yayınlıyoruz onlardan aldığımız dönütler doğrultusunda.
Hı hı, hı hı. Evet.
Kendimizi de revize ediyoruz. yirmi yirmi beş taneden fazla uzmanımız var. Bu sayı tabii daha da ileride daha da artacak danışan sayımız arttığı zaman.
Evet.
Online olması ayrı bir avantaj ama bunun yanında da sabit ücret gibi bir şeyimiz var, yani özelliğimiz var. Şimdi birçok platformda işte özellikle İstanbul şartında yaşayan bir e, hoca için biliyorsun seans ücretleri işte bin bin beş yüz lira arasında değişkenlik gösteriyor ve her hocanın farklı bir seans ücreti var.
Evet. Evet. Hı hı.
Biz burada uzman ayrımı yapmıyoruz. Tabii bütün uzmanlarımızın çalışma alanları çok kıymetli. Bunları zaten internet sitemizden de görebilirler. Ama bütün hocalarımızın sabit ücret olarak dört yüz T L gibi, yani bugünün koşullarında dört yüz T L gibi cüzi bir rakamla hizmet veriyoruz şu anda iki bin yirmi üç yılında.
Evet. Evet hocam, senin de söylediğin gibi biz ücreti sabit tutuyoruz. Ee, bizim ekibimiz zaten e, Sirius ve Hümanistik Psikoloji'nin e, ekibi.
Evet.
Biz e, platformdaki uzmanlarımızın e, hepsini tanıyoruz, biliyoruz.
Evet.
Kendi ekibimizde olan uzmanlarımız. Hepsi e, seçerken de hepsini özellikle özenerek e, seçiyoruz. Geçmişleri, çalışma alanları, e, gerekse yüksek lisans uzmanlıkları, bunlara bakarak alıyoruz.
Evet.
Fakat orada ücretlerin farklı şekilde yazılması, işte örnek veriyorum bir uzmanımızın, bir hocamızın ücreti e, yüksek, birinin daha e, az olduğunda acaba daha yüksek olan daha mı iyi gibi bir algı oluşturmasının önüne geçmek için sabit ücrette tuttuk.
Muhakkak, evet.
Zaten makul ücrette de tuttuk. Senin de söylediğin gibi Mehmet Hocam, e, dört yüz T L gibi makul bir ücretten e, seans ücretini e, tutarak e, terapi desteğini ulaştırıyoruz.
Hı hı.
Tabii paket programları indirimi de yapıyoruz.
Evet, tam onu söyleyecektim hocam.
Evet, yani e, on seanslık en az on seans paket alan danışanlara da seans ücreti üç yüz T L'ye düşürülüyor. E, bu şekilde de paket almak isteyen e, danışanlar da bundan da faydalanabilir.
Burada e, devamlılık ve süreklilik çok önemli terapide hocam, biliyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Şimdi bazen e, biz buna direnç diyoruz zaten terapide, metaforlarda direnç diyoruz.
Hı hı.
Direnç gösteren danışanlarımız oluyor. Örneğin işte sosyal fobisi veya işte bir e, özgüvenle alakalı problem var ve terapiste yüz yüze gelmek istemiyor. Burada aslında ücret bağlayıcı oluyor. Yani paket programlarının aslında temel sebeplerinden en önemlisi bu.
Evet. Hı hı.
Ee, o paket programın bağlayıcılığı danışanı her e, hafta randevusunda hazır ve nazır halde ekran başında bekletiyor oluyor ve konfor alanında.
Evet. Evet. Kesinlikle. Ee, amacımız kesinlikle bu e, paket programı sunmamızın. Çünkü bazı danışanlarımız özellikle bir seans, iki seanstan sonra süreci aksatma, devamlılık e, çok önemli çünkü psikoterapide.
Evet, evet.
E, devamlılık olması en az yedi sekiz seans sürüyor çünkü süreç. Biz bunun e, farkında olarak e, paket programı sunuyoruz danışanlarımıza. Hem indirimden faydalanmaları e, sağlanıyor bununla beraber, hem de terapi süreci e, aksamadan, baltalanmadan e, süreç sonlanana kadar da süreci götürmek e, niyetimiz.
Hı,
Tabii hocam e, dediğim gibi az önce uzmanlarımızdan bahsettim. Özellikle şu sorular çok geliyor çünkü.
hı,
İşte ücret çok düşük, çok makul. E, acaba hizmet veren uzmanlar, psikologlar, işte yeni mezunlar mı ya da stajyerler mi gibi sorular geliyor.
hı.
Hayır, e, zaten web sitemizde bütün uzmanlarımızın C V'leri, profilleri kesinlikle.
Bu yasal olarak mümkün değil zaten yani. Psikolog olmayan birisinin terapi yapabilmesi, uzman olmayan birisinin uzmanlık alanı dışında çalışması yasal değil zaten.
E, evet. Kesinlikle değil ve danışanlarımızın da zaten uzmanları araştırmalarını, diplomalarını, çalışma alanlarını, geçmişlerini biz araştırmalarını da istiyoruz ve bizden de talep etmelerini de istiyoruz.
Bunu söylemiş olalım.
Biz bunu gerek web sitesinde e, çalışma alanlarını, okudukları okulu, uzmanlık alanları, zaten bizim uzmanlarımızın hepsi bizim kurumlarımızda bulunan uzmanlar, aynı zamanda birçoğu da yüksek lisanslarını, e, masterlarını da yapmış ve en az dört beş yıl e, deneyimli olan uzmanlarımız.
Evet.
E, bu şekilde e, gönüllerinin rahat olmalarını e, da söyleyebilirim. Rahat olması gerektiğini de söyleyebilirim.
Biraz e, süreçten de bahsetmek lazım hocam. Çünkü e, hadi başvuru yaptık, nasıl oluyor, nasıl yapacağız, şimdi seansa mı başlayacağız, işte ön görüşme var mı yok mu? Bunlar çok e, hani sorulan sorular.
Evet.
Bunları netleştirmek lazım. Ben şöyle bir girizgah yapayım.
Evet.
E, platformda hocam biliyorsun ki e, önce bize ulaştıkları zaman danışanlar, bizim stajyer arkadaşlarımız veya asistan arkadaşlarımız hemen e, iletişime geçiyor danışan.
Hı hı. Intake'lerini alıyorlar. Bir ön bilgi alınıyor.
Evet. Ön bilgi alınıyor.
Hı hı.
Bunların yaşları, problemin kısaca tanımı, e, ilaç kullanımı var mı yok mu, bir psikiyatrist müdahalesi gerekli mi veya daha önce almış mı gibi sorular alıyor.
Evet. Evet.
Sonra da bizim psikoloğumuza, uzman psikoloğumuza iletiliyor bu durum.
Hı hı. Evet.
Uzman psikoloğumuzla randevu oluşturuluyor. Randevu oluşturulduktan sonra ödeme bilgisi paylaşılıyor. Ödeme bilgisi paylaşıldıktan sonra oluşturulan gün ve saatte randevusuna danışan ve terapist giriyor.
Hı hı.
Bundan sonra periyodik aynı hafta aynı saat üzerinden devam ediyor. Aslında çok basit.
Çok basit, evet.
Evet.
Z, web sitemize de girdikleri zaman da direkt karşılaşacakları e, ekran, randevuyu nasıl oluşturabilirim, e, işte uzmanları nasıl görebilirim, çok basit bir e, ekranla oluşturuluyor.
Hı hı. Hı. Nasıl yapılır kısım?
E, bu arada şu şekilde oluyor, e, danışanlarımız diledikleri uzmanı kendileri seçebiliyorlar. Web sitesine girerek bizim yirmiden fazla uzmanımız var.
Hı. Evet.
Her bir uzmanımızın profilini inceleyip ben şu uzmanla çalışmak istiyorum, ben şu e, hocayla e, terapi sürecine başlamak istiyorum deyip o hocayla, o uzmanla çalışabiliyorlar.
Hı.
Tabii ki kontenjan sınırlı. E, hocalarımızın e, kontenjan dahilinde, sınırlı kontenjan dahilinde biz e, taleplerini karşılamaya çalışıyoruz. Fakat danışanlarımız şunu da söyleyebilirler. Sorunlarını, problemlerini, şikayetlerini bize bir on dakikalık ücretsiz ön görüşmede bize bunu bildiriyorlar.
Hı.
Ve bu e, görüşme sonrasında danışanımızın sorunu, şikayeti, problemiyle çalışan uzmana biz de yönlendirme yap- yapabiliyoruz. Danışan yani uzman yönlendirmesini bize de bırakabilirler. İşte ben uzmanları tanımıyorum, bilmiyorum.
Evet.
Benim sorunlarımla, problemlerimle çalışacak en yetkin uzmana beni yönlendirin e, deyip bize de bırakabiliyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde de biz e, yönlendirmeyi yapabiliriz.
Bizim e, zaten başvuru formumuz var e, web sitemizde. Başvuru formunda e, birinci alternatif uzmanı kendin seç. İkinci alternatif e, evet e, kuruma bırakabilirsin.
Bize bırak. Hı hı.
Kurum uzman atayabilir. Böyle bir seçenek var.
Ee, yine hocam e, şeyle alakalı, e, online terapinin e, yüz yüze terapiden etkililiğiyle alakalı e, sorular geliyor.
Hı hı.
Yani hocam online olacak vesaire.
Hı hı. Evet.
Nasıl olur? Daha önce online terapi deneyimi yaşayamamış, yaşamamış e, danışanlarımız var.
Hı hı.
Onları e, biraz bilgilendirmek gerekiyor aslında.
Olur.
E, bu konuda senin fikrini alalım hocam.
İstersen ben biraz e, bir şeyler söyleyeyim. Biliyorsun Mehmet Hocam, uygun ücretli terapi platformu, düşük ücretli, sembolik ücret terapiyi Türkiye'de ilk biz başlattık.
Evet, evet,
Yani Türkiye'de hiç kimse bu hizmeti vermezken biz kurumlarımızda özellikle danışanlarımızın ilk seanslardan sonra devamlılık sağlayamamasının en büyük sebebi de maddi yetersizlik olduğunu gördük.
evet, evet,
Bütçeleri yetmediği için süreç tamam, tamamlanmadan e, süreci yarıda bıraktıklarını gözlemledik ve bu bizim hiç istemediğimiz bir durumdu.
evet.
O yüzden biz e, Mehmet Hoca ile beraber e, birlikte bir online platform kuralım dedik.
Hı hı,
Düşük ücretli terapiyi destek almakta zorlanan bireylere herkese ulaştıralım ve devamlılık da e, olsun istedik. E, online terapinin yüz yüze terapiden hiçbir farkı yoktur hocam.
hı hı.
Seans süresi, içerik, e, formülasyon tamamen e, yüz yüze gibi aynı şekildedir.
Onu söylüyorum.
E, uzmanlarımız da yine yüz yüze de destek e, sağlayan uzmanlarımızdır. Aynı şekildedir.
Hı hı.
E, şimdi İstanbul'da kliniklerimize, şubelerimize gelen danışanlarımız var ama İstanbul'da oturmayan, e, Türkiye'nin farklı illerinde yaşayan bireylere de bizim amacımız terapiyi, e, psikoterapi desteğini ulaştırmak olduğu için biz bu online platformu kurduk.
Evet.
Yani Türkiye'nin her yerindeki, hatta dünyanın her yerindeki insanlarımız da bu terapi desteğinden faydalansın istedik.
Evet.
E, dilerlerse e, online olarak platform üzerinden randevu alabilirler. Ama İstanbul'da yaşıyorlarsa ve yüz yüze almak isterlerse de tabii şubelerimizden de yüz yüze destek alma imkanı.
Evet. Onu da şöyle yapabilirler.
Hı hı.
Mesela e, biz zaten danışanlarımız e, telefonla görüşme yaptığı zaman biz şunu söylüyoruz. Bizim İstanbul'da yüz yüze merkezlerimiz var. Eğer isterseniz siz yüz yüze destek için de merkezlerimizden randevu alabilirsiniz.
Evet.
Ha tabii burada fiyat farkı oluyor mu, olmuyor mu?
Hı hı.
Onu merkezimizin konumuna, yerine bağlı olarak değişkenlik gösterdiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, onun dışında da çok fazla bir şey yok. Yani uygun ücretli online terapi platformu Türkiye'nin her yerine e, hizmet veren, e, şu anda da e, çok yoğun bir şekilde işleyen bir e, sistem.
Evet. Evet.
E, danışanlarımız eğer uygun ücretli terapi desteği almak isterlerse bizlere e, kurumlarımızın telefon iletişim numaralarına veya web sitemizden ulaşabilirler.
Evet. Evet, evet hocam, eee, senin de söylediğin gibi yani bu platform aslında bir sosyal sorumluluk platformu projesi de diyebiliriz.
Evet.
Yani burada çünkü eee, gerçekten biz bunu psikolojik desteğin, Psikolojik ihtiyacın çok gerekli olduğunu, e, çok elzem olduğunu ve e, maddi yetersizlikten dolayı bu e, zaruri olan psikoterapi desteğinden faydalanamayan insan sayısının çok fazla olduğunu gördük, gözlemledik. Bu şekilde de çok kısa sürede biz bu platformu kurmuş olmamıza rağmen senin de söylediğin gibi hocam e, şu anda bin, binin üzerinde biz e, seans gerçekleştirdik.
Evet.
Çok talep var e, ve biz bu taleple beraber uzman sayımızı da artırıyoruz. E, ve bu e, aslında işimizi de ne kadar güzel, ne kadar profesyonel, e, ekibimizde ne kadar e, seçerek, e, özenerek seçtiğimizi gösteriyor.
Evet.
Umarım çok ihtiyaç sahibi bireylerimize ulaşmaya devam eder bu platform.
Umarım.
İnsanların yaralarına, sorunlarına, problemlerine dokunarak bir nebze olsun iyileşmelerinde destek olmuş oluruz.
İnşallah diyelim.
Hı hı.
Hocam güzel bir e, tanıtım oldu.
Hı hı.
Yani ne zamandır sorulan soruları konuşuyor olduk.
Evet.
Daha devamını da getiririz. E, tabii burada şeyin de e, haberini vermiş olalım.
Hı hı.
Haftalık olarak belirli gündem maddeleri üzerinden birilerine hani e, ilgilendikleri konuyla alakalı videolar e, çekmeye başlayacağız. Bu da bunun başlangıcı oldu. Yani platform tanıtmak. Şimdilik bu kadar hocam. Benim söyleyeceğim bir şey yok. E, senin söyleyeceğin bir şey varsa.
Evet. Hayır, teşekkür ederim hocam ben sana böyle bir e, şey düzenlediğin için, organizasyon düzenlediğin için e, kendimizi ve platformu tanıtma fırsatı verdin bize. Uygun Ücretli Terapi Platformu w w w nokta uygun ücretli terapi platformu, uygun ücretli terapi nokta com web sitesinden çok daha fazlasını, çok daha detaylı bir şekilde uzmanlarımızı da bakıp inceleyebilir arkadaşlar, insanlarımız.
Evet.
E, teşekkür ederim tekrardan.
Şey, ağzına sağlık hocam.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim.